Sınav sabahı nasıl bir hisle uyandın?
Sınav sabahına ben çok önceden kendimi hazırlamaya çalışmıştım. Devamlı böyle telkin ediyordum, o heyecanımı bastırmaya çalışıyordum. Çünkü biliyordum bu hani büyük bir şey ve herkes heyecanlanıyor sınava giderken. Ee, sınav sabahı bir heyecanla uyandım ama bunu hemen bastırdım ve normal bir şekilde hayatıma devam ettim. Sınava giderken müzik dinledim kendimi sakinleştirecek şekilde, enerjimi yükseltecek şekilde. Öyle.
Sınav sabahı bir yapamama korkusu vardı. İşte bir de yetişme telaşı vardı. Çünkü İstanbul trafiğine pek güvenemiyordum. Öyle bir telaş içindeydim.
Sınav sabahı ya güzel bir uyandım. Ailem falan beraberdik. Öyle güzel bir kahvaltı yapsınlar. Artık çay mı kahve mi ne içiyorlarsa içsinler. Benim aklımda tek şey vardı. Ailemin yanında sigaraya nasıl kaçarım diye düşünüyordum. Onu yaptıktan sonra benim için mutlu bir sabahtı.
Ya histen çok hep böyle aklımda fikir ve düşünceler vardı. Hani sürekli T Y T günü sürekli netlerimi, Türkçeden otuz beş yaparım, sosyalden on beş yaparım, matematikten otuz beş falan. Sürekli böyle kafamda tamam işte yüz net oldu buldum ya da doksan net, doksan beş net oldu falan. Sürekli onları hesaplıyordum yani. Öyleydi. Hep düşünceyle geçti.
Ya çok heyecanlıydım, acayip heyecanlıydım. Yani zıplayasım, etrafı koşasım geliyordu. Ama aynı zamanda mutluydum çünkü bitip gidecek bir şeydi.
Yani sınav sabahı şöyle ki insanlar genelde sınavdan bir ya da iki gün önce sınavda çalışmayı <laughs> bırakırlar. Benim böyle küçük küçük notlar yazdığım bir defterim vardı. O defterimi sınav sabahı okumak beni rahatlatmıştı <laughs> bence. Çünkü çok stresliydim.
Önceki gece çok kötüydü ve çok az uyumuştum ama sınav sabahı içimde o kadar bir korku yoktu yani. Hissiz gibiydim.
Çok gergin oluyorsunuz tabii ki. Yani hayatınızın büyük bir bölümü o sınava bağlı aslında ve sadece iki saat sürüyor. O yüzden çok, yani hem ilk hem de ikincisinde çok gergindim.
Ya ben biraz mutluydum ya. Yani artık bitsin de gitsek mi bunların, çünkü cidden illallah etmiştim yani. O yüzden sabah uyandığımda hem heyecanlıydım tabii, bayağı heyecanlıydım. Bir de mutluydum bitecek diye artık.
Sınav sabahı bayağı gergindim ya. Hani iki buçuk senem, iki buçuk sene boyunca çalıştım ve bugün belki o an şekerim düşse iki soru kaydırsam hay, iki buçuk senem boşa gidecek. Yani onun verdiği negatif enerjiyi tarif edemem yani şu an.
Şöyle yani çok gergin de değildim ama yine bir hani sınava gireceğim şey vardı. Ger- gergindim diyelim.
Sınav sabahı çok heyecanlıydım. Ben zaten sınavlardan önce öyle olurum. Ama yapabilirim, yaparım. Çünkü bu zamana kadar çalıştım, bir özgüvenine sahiptim. Ondan dolayı sınav başladığı andan itibaren rahat rahat gevşemeye başladım.
Uyuyamadım ki diyebilirim. <laughs> Çok berbattı. Ee, genelde bu tarz stres altında yazarak kendimi rahatlattığımı düşünüyorum. O yüzden bir iki cümle bir şey yazmıştım diye hatırlıyorum.
Ee, direkt karın ağrısı, işte bir heyecan falan, elim ayağım titriyordu zaten. Çok kötü bir sabahtı ya bence. Yani tekrar o tarz bir stresle uyanmak istemem. Öyleydi.
Sınav sabahı biraz heyecanlı oluyor insan. Ee, yani ister istemez üzerinde bir baskı hissediyorsun. Çünkü tüm senenin ya da işte tüm öğretim hayatının emeğinin karşılığını o anda alacaksın. Ee, kendimi rahatlatmak için rahatlatmak için iyi bir kahvaltı yaptım. Ee, ailem zaten benim yanımdaydı. Ailemle beraber sınav yerine doğru çıktık. Ee, o aslında dediğim heyecan sınav başlayana kadar da sürüyor bir yandan. Yani ben de sürmüştü.
Sınav sabahı gece uyuyamamıştım. Zaten uyku problemim çok var benim. Gece uyuyamadığım için sabah çok zor kalktım. Ve giderken sadece bir sınav heyecanında hani umarım yanlış bir işaretleme, yanlış bir kitapçık, önemli kitapçık numarası falan. Umarım onlar olmaz diye sadece düşünüyordum. Bunlar vardı. Bir de kalem, kimliğim kaybolmaz umarım diye arkadaşımın başına öyle bir şey gelmişti çünkü.
Sınav sabahı, daha doğrusu gecesi biraz sıkıntılı bir geceydi. Ertesi gün ablamın düğünü vardı. Onun için ev kalabalıktı. Gece uyumadım, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Dörtte yattım. Altıda kalktık işte hep beraber gittik oraya. Hep beraber gittik, o güzeldi. O yüzden hiç stres şey yoktu. Hep bir şaka falan, hep beraber. İki kuzenim, annem gittik. Dört kişi gittik sınava.
Sınıfa girdiğinde ne hissettin?
Sınıfa girdiğimde ekstra bir şey hissetmedim açıkçası. Yerime oturdum ve sınavın <laughs> başlamasını bekledim.
Sınıfa girdiğimde direkt yerime oturdum ve hocayı bekledim. Son on beş dakika kala lavabo ihtiyacımı karşıladım.
Ya sınıfa girdiğimde ben pek heyecanlanmadım yani. Herkes oturuyordu, bekliyorduk. Ben de oturdum öyle bekledim falan. O an bir heyecanım yoktu.
Sınıfa girdiğimde ilk başta bir heyecan yaptım. Böyle bir hoca, işte belletmen hoca bakıyor, gözetmen sağa sola oturtturuyor falan derken sonradan kitapçıklara verince geçti o heyecan. Her zaman yaptığımız bir şeymiş gibi geldi.
Şimdi sınıfa girdiğimde şöyle söyleyeyim. İlk sene on ikinci sınıf olarak girdiğimde çok tedirgindim. Kitapçığa falan baktığımda işte T C kimlik numarama bakıyorum. Ondan sonra bir şeylere bakıyorum. Nereyi kodlamam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor falan çok tedirgindim. Ama mezun senemde girdiğim zaman çok çok rahattım. Gittim direkt oturdum. Cam kenarındaydım mesela. Perdeyi falan kendime göre ayarladım. Çok çok rahattım. Hani nereye bakacağım, nereye şey yapacağım bildiğim için daha iyiydi benim için.
Sınav günü sınıfa girdiğimde bir etrafıma baktım, insanların yüzüne baktım. Çok gerginlerdi. Ben o imajı vermek istemedim. Çok rahatmışım gibi gözüküyordum ama yine de ben de çok heyecanlıydım içeride.
Yani şöyle, insanları incelemek benim için <laughs> biraz psikolojik rahatsızlık gibi mi desem. İnsanları incelemeyi çok sevdiğim için insanlara bir göz attım. Yani rahat görünenler beni gerdi biraz. Onun dışında böyle <laughs> elleri titreyenler falan, yani sınıftaki insanları görmek iyice sanırım stresimi arttırdı. Yani daha doğrusu rahat olanları görmek <laughs> stresimi arttırdı. Çünkü ben çok stresliydim.
Çok fazla bir şey hissetmedim. Böyle tamamen içim biraz da şey gibiydi. Sonunda gelecek gün geldi yani, o gün geldi şeyi vardı içimde. Rahatlığı vardı biraz da.
Gerginlik ve herkes birbirine bakıyordu. Çok gergin. Herkes çok gergindi. Ben de gergindim.
Acayip heyecanlandım. Herkes senin gibi, herkes bekliyor. Böyle kalemler var, şeyler var. Herkes bütün sene hazırlanmış falan böyle hani stresli bir ortam. Yani bir yandan dediğim gibi mutluydum girerken de.
Sınıfa girdiğimde çok fazla bir duygu hissetmedim. Ee, sınav başladıktan sonra daha çok hisler gelmeye başladı, duygular.
Yani sınıfa girdiğimde herkes benim gibiydi. O yüzden birazcık empati yaptım. O heyecan gidiyor sınıfa girene kadar. Sınıfa giriyorsun, herkes herkesin elleri titriyor, böyle etrafa bakıyorlar. Hoca geliyor, hoca mesela konuşmuyor genelde. O gözetmenlerin çok muhabbete girmesi yasak. Hoca konuşmayınca daha çok stres yapıyor millet falan. Sonra dedim herkes böyle, hani korkacak bir şey yok demek ki.
Ee, birazdan her şey bitecek, birazdan her şey bitecek diye böyle kendimi sürekli motive ederek diyebilirim.
Sınıfa girdiğimde işte dediğim gibi o kitapçık olayı hala aklımda dolanıyordu. Ve bir an gelse de artık başlasa ve bitse. Çünkü o heyecanı pek sevmiyorum ben. Hani hemen zaten Türk insanının şeyidir, hemen bitsin.
Sınıfa girdiğimde sınıf çok kötüydü. Ben meslek lisesinde girdim sınava. Sınıf kötüydü, bir gerildim. Yani sıralar, tahta sıralar çizilmiş, üstü karalanmış falan. Tahta yeşil tahta, hani bu devirde yeşil tahta kalmış. O yüzden stres oldum ama onu da çabuk atlattım yani.
Sınav anında neler yaşadın?
Sınav anında e, vakit çok önemliydi. O yüzden Türkçe ile başlayınca insan Türkçenin e, o vakti de sınavın nasıl geçtiğini çok etkilediği için vakit, bir gözüm vakitteydi. Onun dışında öyle.
Sınav anında onu pek hatırlamıyorum. Ama işte Türkçe bölümündeyken çok şey düşündüm. Aklıma şeyler geldi ama matematikte daldım.
Sınav başlayınca en başta kitapçıkları dağıtıyorlar. İşte soruları falan, yani böyle bir göz gezdiriyoruz sayfalara. Ben soruları gördüm sınav kitapçığında, işte bakıyordum. Soruların hepsi çok uzun paragraf sorularıydı. Ben sınavın başında bunu görünce sınavda ağladım başında. Öyle.
Sınav anında, şimdi benim sınavım iki basamaklıydı. Y G S'de o kadar çok şey yaşadım ki kırk beş bininci falan oldum. Ama L Y S'm tam tersiydi. L Y S'ye bilerek girdim. Kendimden emin girdim. Şimdi ikinci basamak sınavı oluyor onlarda da. İkinci sınavda çok rahattım. Bir şeyler yaşamadım sınav anında.
Sınav anında, şimdi geçen seneyi anlatayım, mezun senemi. İlk baş Türkçeyi çok hızlı çözüyordum ben normalde. Hani otuz dakikada falan bitiyordu ama öyle planladığım gibi olmadı yani. Bir saate kadar uzadı Türkçe. O uzadıkça ben tedirgin oldum. Hani okuyorum, okuduğumu anlamamaya başladım paragrafları falan. Sonra bir durdum böyle, bir su falan içtim. Bir sakinleştim bir on beş yirmi saniye. Ondan sonra direkt Türkçeyi bitirdim. Hızlı hızlı matematiği çözmeye başladım. Matematik zaten o kadar güzel aktı ki en çok netim matematikten yaptım. Çok iyi gitti. Ee, sonra hemen sosyal fen zaten hızlı yapılan şeyler, onları yaptım. Güzeldi yani benim için.
Sınav anında kağıt önüme geldim ve sıcak bastı. Böyle ne yapacağım ben falan oldum. Ellerim falan bacaklarımdaydı sürekli. Ondan sonra da başlamalıyım bir şekilde, öyle gitti.
Ben Y G S, L Y S öğrencisi olduğumdan Y G S oturumunda Ee, sınavı çözerken en başta çok stresliydim. Yani hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Yani kalemi tutamıyordum bile yani bayağı. Sonra çözdükçe açılmaya başladım. Gene önceden kendi belirlemiş olduğum sıralamamda işte önce Türkçe sonra felsefe gibi ee, çözdüm ve güzeldi sonrası.
İlk kitapçıklar gelene kadar çok kötüydüm. Karnım ağrılar falan giriyordu ama kitapçık masama konduktan sonra çok rahatladım ve dedim tamam hani başlıyoruz yani.
Yani sınav anında aslında her şey çok hızlı gelişiyor. O an bir şey yaşamıyorsun. Sadece sorulara odaklanıyorsun. Çok çabuk geçiyor. Yani beş altı dakikaymış gibi geçiyor. O an çok bir şey hissetmedim ben.
Şöyle söyleyeyim, benim normalde T Y T'm çok iyi değildi, A Y T'm daha iyiydi. Sınavda T Y T'yi daha rahat bir şekilde yaptım tuhaf bir şekilde. Daha hani normal T Y T'de boşlarım falan oldu, matematiği yetiştiremezdim hele ilk dönem. Ee, sınavda T Y T'de rahat ettim tuhaf bir şekilde. A Y T'de çok panik oldum ve A Y T normalde bayağı zaman arttırılmasına rağmen ben yetiştiremiyordum. Yani çünkü matematikte çok zaman kaybettim. O yüzden T Y T'm rahat, A Y T'm e, daha stresliydi benim için, daha yorucuydu.
Sınav anında çok odaklanmıştım. Yani çevremdeki hiçbir şeyi fark etmedim. Sadece test, sorular ve ben vardım.
Peki istediğin gibi geçti mi?
Sınav anında e, tam benim çalıştığım yerlerden soru geldiği için biraz sevindim ve hızlı yaptım sınavı da. O yüzden gayet mutlu olmuştum.
Sınav anında ilk birkaç soruda hala o panik kendimde vardı. Sonra sınavda hani kendi kendine onu konuşman lazım kendinle. Hani şu an kırk beş dakika mı, bir saat mi, sınav süresi işte ne kadarsa kalan o bir saat tamamen benim. Ben kendi başımayım burada. Kendi kendime bunu halledeceğim diye kendine söylemesi lazım insanın. Mesela kitapçıkta bir şey bulamadığı zaman onu sonra yaparız. Bak şu an ne yaptım. İnsanın bence sınav esnasında tıpkı hayatta çok önemli bir karar verir gibi kendi kendiyle iletişim ol-, halinde olması lazım. Ben mesela fenden kötü geçirdiğim bir soru oldu. Dedim ki fen kısmını bir bırakayım. Herhalde zor sormuşlar, yapamadım. Sayı, sözel kısma geçeyim. Sözeli bitirdim. Şimdi matematiğe geçeyim, zaman kalmaz. Hani sürekli kendimle bir iletişim halindeydim ve kendi kendimin bile moralimi bozmasına izin vermedim yani en önemlisi.
Sınav anında neler yaşadın?
Sınav anımda benim L S Mat sınavımda bazı sıkıntılar olmuştu. Yani benim için değil ama sınıfta biri rahatsızlanmıştı mesela. E, bu beni etkilemişti.
Sınav anımda ilk on on beş dakika biraz e, heyecanlı geçti. Ellerim titremeye başladı. Türkçeden başlamıştım zaten sıralamaya göre. E, belli bir zaman sonra yavaş yavaş gevşemeye başladım.
Sınav anında sürekli ya keşke bu soruyu sınavdan <laughs> önce görmüş olsaydım dediğim çok soru oldu. Ama bazen sınava o kadar odaklanıyorsunuz ki böyle hiçbir şey düşünemedim açıkçası. Yani işte bu soruyu yapamadım, acaba kaç bin beni geri atar gibi hani o tarz başka düşüncelere saldırmadım diyeyim. Direkt ne geldiyse çözdüm, çözemediğimi hızlı geçtim falan. O arada zaman yönetimini iyi yapabildiğimi düşünüyorum.
Sınav anında zaten soruya odaklandığım için heyecanımı hissetmiyordum. Ondan sonra sadece biraz Ellerim terliyordu heyecan, yani heyecan yoktu ama sadece ellerim terliyordu. Ve sınav anında o an soruya odaklandım ve baktım soru gidiyor, akıyor gidiyor. Bayağı hoşuma gitmişti o anda. <laughs> Mutluydum.
Sınav anı güzeldi. Sınıfın ortamı güzeldi, sessizdi. Hoca güzel sağlamıştı yani. Disiplini diyeyim. Güzeldi orada, hiç sıkıntı çekmedim sınıf anında.
Kanalımıza konuk olduğun için teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim.